Merhaba sevgili izleyiciler. Nisan ayının ilk reklam ekstrasında sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğum MullenLowe İstanbul CEO'su ve aynı zamanda Yönetim Kurulu Başkanı Ela Gökkan Savcı. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi aslında bu ekstrada çok ilginç. Ajanslar, markalar, bir takım sosyal sorumluluk projeleri, her şeyi böyle değişik bir şekilde konuşuyoruz rahat olarak. Bugün seninle de Lowe'u konuşacağız. Aslında Türk reklam tarihinde çok önemli mihenk taşlarını belli noktalarda taşımış bir ajans. 1944 demiştin.
Evet, evet,
Evet, Grafika olarak başlıyor.
evet.
Buradan da reklam ustası Sedat Siyadom'u sevgiyi saygıyla analım.
Tabii ki.
Şimdi böyle bir ajanstan gelip bir global marka olmak nasıl oluyor? İstersen biraz ajans hikayesini senin ağzından.
Evet, aslında sizin de söylediğiniz gibi 1944 yılında kurulmuş bir ajans. Fakat tabii dünya değişti 1944'ten bugüne. Bizim ajans da değişti aynı şekilde.
İkinci Dünya Savaşı geçti.
<laughs> Evet, defalarca aslında farklı marka birleşmeleri, şirket birleşmeleri, ajans birleşmeleri, bunların hem yurt içi ayağı var hem yurt dışı ayağı var.
Doğru.
Bugün geldiğimiz noktada 2016 yılından beri MullenLowe olduk. Yani bir aslında Lowe bir İngiliz ajansıydı. Mullen da çok başarılı bir Amerikan ajansı. Bu ikisinin Interpublic Holding bünyesindeki birleşmesiyle MullenLowe olarak 2016'dan beri bu isimle hayatımıza devam ediyoruz.
Bu isimler.
Gelecek her türlü fırsata açık tabii.
Bir kere 2 seneyi aşkın bir süredir bir kere değişik bir sisteme geçtik.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu her sektörü etkilediği gibi bizim reklamcılık sektörünü de etkiledi. Tabii uluslararası ajanslar, insan kaynağı bakımından kalabalık olan ajanslarda bir takım sıkıntılar gördük. İşte hem yer açısından olsun hem işte gelip gitme sorunları açısından. Bu pandemi dönemini nasıl aştınız? Bu çok etkiledi mi? Çünkü butik de bir yapıya sahipsiniz. Hani butik ajanslarda temas çok daha önemli.
Evet, evet.
Müşteri olsun, kendi personelin olsun. Yani önemli o.
Evet, şöyle aslında yani pandemiye tabii bütün dünya gibi biz de çok hazırlıksız yakalandık ama çok bence güzel atlattığımızı düşünüyorum ve şu anda gayet hibrit bir yapıda çalışıyoruz ve bundan sonrasında da aksini düşünmüyoruz açıkçası.
Çünkü bir sürü kazanç da elde ettik bütün bu süreçte. Ama nasıl atlattık derseniz iş anlamında en ufak bir problem yaşamadık. Hani gerek sevgili iş ortaklarımız, markalarımız ve onları yönetenler, gerek bizim globaldeki ekiplerimizle her hafta toplantılar yaptık. Hele ilk dönem bayağı bir filmin içinde gibiydik hepimiz. Yani her hafta işte bütün dünya ülkelerinden bir araya geliyor CEO'lar ve işte Türkiye'de şu anda bu oldu, Rusya'da şöyle oldu, işte İngiltere'de durum bu, yeni kısıtlamalar, önlemler bunlar şeklinde bir yaklaşık 1,5 sene boyunca böyle düzenli toplantılar yaptık. Hem çok garip bir şekilde yalnız olmadığımız hissine de kapılıyorsunuz bu toplantılarda ve o iyi geliyor insana.
Evet. Bir de hani her zaman belki o kadar değişik bölgeden insanı bir arada göremezsin.
Tabii ki, tabii.
Onun da bir insana...
Kesinlikle yani bu aslında biz o konuda şanslı bir ajansız. Çünkü global ve butik olarak kendimizi konumluyoruz. Bu ne demek? Yani ben aslında dünyadaki bütün CEO'larla gerçekten bir cep telefonu uzaklığındayız. Bu şekilde know-how aktarımı çok hızlı oluyor. Hatta hepsiyle arkadaş şeklindeyiz senelik toplantılarımızda. Ama bu kadar yakın hiç çalışmadık tabii daha önce. Herkes kendi ülkesiyle ilgiliydi.
Evet.
Çok güzel aslında deneyimler kazandık bence. Ama şunu da gördük. Bizim sektör ve özellikle bunun pazarlama karşılığı, pazarlama şirketlerdeki pazarlama departmanlarındaki karşılığı çok büyük bir zorluk çekmedi. Çünkü oraya gitmeden de aslında işimizi çok rahat yapabildiğimizi gördük. Ha tabii neler oldu? Eskiden otururduk hep beraber beyin fırtınası yapardık. Sosyal interaksiyon çok azaldı gibi gözükse de aslında bir yandan da her gün vesikalık resim halinde o Zoom'larda, Teams'lerde <laughs> birbirimizi görmeye devam ettik.
Evet.
Bence o da enteresandı. Hatta ben bazı işte son dönemde ajansa giren arkadaşlar var. Geçen hafta onlarla bir buluştum. Hani boyu 1.80 mi? Hani kimdir bu? Hani vesikalık resimden tanıyorum da hani insanın böyle yüz yüze tanışması tabii ki farklı bir şey.
Kimdir, değil mi? Hele bizim sektörde.
Hele o ilk dönemde bir takım yeni müşteri kazanımlarımız da olmuştu tam pandeminin ortasında. Bir sene hiç yüz yüze görüşmeden müşterilerle çalıştık, sonra buluştuk.
Ne ilginç ya.
Ama işte esas mesele şu, niyet oldu mu hepsi oluyormuş. Aslında onu da anladık. Yani biz insanların bence adaptasyon kabiliyeti çok çok yüksek. Biz şu an MullenLowe'da 60 kişiyiz ve toplam 21 ana marka, 70'e yakın alt markaya hizmet veriyoruz. Bence en önemli özelliğimiz bunu çok odaklanarak yapıyor olmamız. Yani her birimiz böyle son derece işin üzerindeyiz. Hani işi böyle başkalarına devrederek devam ettirmek gibi bir huyumuz yok.
Evet.
Büyük bir heyecanla, amatör ruhu kaybetmeden aslında bu işi yapıyoruz. O yüzden sanırım o amatör ruh bence pandemide de bize faydalı oldu. Birbirimizle tabii iyi, bugüne kadar geliştirdiğimiz iyi ilişkilerin de büyük bir faydası olduğunu düşünüyorum. Yani güzel atlattık. Şu anda da gayet iyi bir durumdayız.
Evet, şimdi senin o dediğin güzel VTR'yi bir izleyelim.
Okey, süper.
Ajansın neler yaptığını, nasıl yaptığını bir görelim.
Şimdi <clears throat> bu showreel'ler aslında bir dinamiklik katıyor bence.
Kesinlikle.
Baktığın zaman tabii biz program içinde RTÜK gereği marka gösteremiyoruz ama birçok ulusal ve uluslararası markanın işlerini hatırlıyorum yani gördükçe oradan.
Evet. Yapıyoruz.
Şimdi tabii bu sürecin bir de önemli özelliği şey oldu pandeminin. Yani iletişimin biçimi, tarzı, işte amaçları, sürdürülebilirliğin devamı, müşteriyle kurulan birebir yakın temas ve fayda sağlayan şeyler.
Evet.
Bunlara baktığın zaman hem global hem ulusal bazda nasıl çalıştınız, nasıl götürdünüz bu süreci?
Aslında şöyle, bizim birçok global markamız var ama bütün bu global markaları aslında eski 90'lardaki gibi adaptasyon şeklinde değil, Türkiye'de yerel bir şekilde çekiyoruz. Hatta buradan Türkiye'den yurt dışına çekimler de yaptığımız oluyor.
Tabii tabii, reklam ihracı.
Özellikle Kuzey Afrika ve Arabistan'da bir sürü markamıza reklam yapıyoruz. Buradaki bence hani sürdürülebilirlik tabii çok önemli bir şey ve şu anda tüketicinin değişimiyle bu Gen Z ve Millennial'ların yeni ihtiyaçları, şeffaflık arayışları ve aynı zamanda şirketlerin de bu Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarının çerçevesinde artık buna döndü bütün markalar.
O da çok önemli.
Bunu yapmayan markaların zaten çok uzun bir yaşam alanı yok.
Yok.
Yani onlar çok kısa bir sürede aslında hayatlarını sona erdirecekler. Ve biz bununla ilgili markalarımızda çeşitli çeşitli faaliyetlerde bulunuyoruz. Mesela Magnum için bir şey yaptık. 2059 yılında Magnum Rainforest Alliance'la bir işbirliği içine girdi ve ortaya çıkan gerçek şu ki Magnum'un o en sevdiğimiz yanı haz veren çikolatası eğer kakao ağaçlarının Rainforest Alliance'ın gerektirdiği şekilde sürdürülebilir üretimi, toplanması, kurutulması yapılmazsa bir süre sonra, yani 2059'da çikolata olmayabilir dünyada.
Bakılması.
Yani bu çok büyük bir şey ve yani hepimizi gerçekten böyle bir acıtan bir şey. Bununla ilgili ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde bir 2059 yılı çikolatası yarattık bundan geçen sene ve o çikolata, o Magnum çikolatasızdı. Yani üstündeki çikolata kaplaması olmayan bir Magnum yarattık.
Ha.
Ve aslında nasıl bir fark olacağını gördük. Çikolatasız bir dünya. Bunun gibi aslında bunu neyi tanıtmak için de bu Rainforest Alliance'ı ve sürdürülebilir kakao kullanarak işlerini yapan, markalarını üreten markalara aslında tüketicilerin dikkatini çekmekti. Bunun gibi yaptığımız bir sürü farklı çalışma da var. Ve artık bize göre marka amacını bulmadan yapılacak bir one shot iş hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü hani sadece dikkat çekebilirsiniz, kısa dönemli bir şöhret yakalayabilirsiniz ama bizim MullenLowe olarak gerçekten önemli olan, önemli gördüğümüz husus marka özüne, marka konumlandırmasına uygun, öncelikle dünyaya, sonra bölgemize, ülkemize, topluma ve bireye gerçekten katkı sağlayacak bir fayda yaratmak. Çünkü bireyler bu anlamı aramaya başladı. Günün sonuna baktığınızda bütün markalar aynı durumda. Bütün markaların fonksiyonel şeyleri, faydaları aslında çok da farklı olmayabiliyor.
Hedefleri, evet.
Yani birkaç kısa bir zamanda birbirlerini tamamlayabiliyorlar. Bizim için burada önemli olan gerçekten neden bu markayı almamızı karşı tarafta tüketicimizi ikna edebilmek. Çünkü tüketici de bunu arıyor. Hele dediğim gibi Millennial'lar ve Gen Z her geçen yıl artan bir şekilde buna bakıyor ve bununla kendini aslında eğer bir sosyal misyonu varsa bir markanın, o sosyal misyonla kendini bunun bir parçası olmaktan gurur duyuyor.
Doğru.
O markayı aldığında buna destek olmuş olmaktan gurur duyuyor. Biz biraz buna bakıyoruz. Filmlerde gördüğünüz gibi aslında çok çeşitli film yaptık.
Evet.
Bu yani her senede yapıyoruz. Ortalama 40 film yapıyoruz senede. Sadece film değil tabii, bunun sosyal medyası, dijitali, tabii bütün mecralarını da yapılıyor.
Bütün mecraları tabii.
Ama burada farklı farklı sosyal tansiyonlara da dokunmaya hep çalışıyoruz. Yani bir filmi insanlar izlediğinde bir marka ile ilgili nasıl bir duygusal bağ yaratacaklar, buna çok fazla bakıyoruz. Bazen markalar bile çok değişiyor. Tamamen bir sosyal fayda üretmek için. Örneğin Bahçeşehir Üniversitesi'nde yaptığımız son zamanlarda çok gurur duyduğumuz işlerimizden bir tanesi Kırmızı Kurdeleler projesini yaptık Bahçeşehir Üniversitesi ile. Burada KADAV, Kadın Dayanışma Vakfı ile işbirliği içinde çocuk gelinler konusuna dikkat çekmek istedik ve aslında bunun için ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde şöyle bir fikir geldi aklımıza. Gazetecilik, hukuk ve tıp mezunlarına çocuk gelinlerinden birer mesaj göndermek. O hani kırmızı kurdele niye diyeceksiniz? Çünkü çocuk gelinlerin de beline bağlanan bir kırmızı kurdele var.
Bağlanır.
Diplomalarını da aslında bir kurumuzda.
Geleneksel bir şey aslında.
Evet, çok geleneksel bir şey. İşte aslında o ikisini bir araya getirdik. Ve o sene mezuniyet töreninde ödül işte, diplomalarını alan öğrencilerin hepsine böyle bir mesaj iletildi. Ve eminim o öğrenciler hayatları boyunca avukat olacaklar, gazeteci olacaklar, sağlık çalışanı olacaklar.
Çok güzel.
Bunu hiçbir zaman unutmayacaklar.
Unutmayacaklar. Belki de saklayacaklar.
Her zaman onların aklında olacak. Aslında biraz da bu hani bir de advertising for good işi var ya, hani biraz da buna doğru gidiyoruz.
Evet.
Markalar da buna doğru gidiyor ve bizim markalarımız gerçekten bu konuda çok öncü markalar. Knorr da mesela sürdürülebilir tarımı neredeyse 10 yıldır yapıyor ve buna gerçekten çok önem veriyor. Bununla ilgili de filmler yapıyoruz. Dolayısıyla
Bir tane bir ödüle aday olmuşsunuz galiba ilk defa. Ne? Hangi?
Siemens.
Siemens.
Evet, Siemens'le de orada da mesela gene bu Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma, bu küresel amaçlar doğrultusunda toplumsal cinsiyet eşitliği de tabii çok önemli bir kavram.
O projeye de
Bununla ilgili aslında yaptığımız filmde çok tatlı bir espri var. Sedef Avcı ve Kıvanç Kasabalı ile birlikte çektiğimiz bir film Siemens için. Birkaç tane film çektik aslında o relansman için. Ve o film sonunda Birleşmiş Milletler Kadın tarafından 2020 yılında dünyada kadın erkek cinsiyet eşitliğini en iyi gösteren 15 filmden biri seçildi ve Türkiye'den tek film bu arada.
gösteren tek film.
Yani kadın erkeğin birbiriyle olan ilişkisinin nasıl olması gerektiği, eşitliğin ne anlama geldiğiyle ilgili.
Harika. Müthiş. Ki ben bu örneği dün de Bahçeşehir'de bir konuşmada verdim yani.
Ah, çok sevindim. Ay ne kadar güzel.
Demek ki akılda kalmış yani oradaki o eşitlik, çünkü tam bizim de derneğin o dönemler bu kadın erkek işte seslendirmelerde olsun, kullanılan reklamlardaki işte rol model şekillerinde kadınların ön plana çıkması çok önemliydi.
Kesinlikle. Evet, evet. Kesinlikle.
Peki şimdi bir pandemi sonrası lafı da var şimdi artık, yani işte okullar açıldı, işte bir takım sinema tiyatrolar açıldı, işte statlarda herkes maça gidebiliyor, HES kodu kalktı falan filan.
Evet.
Yani biraz böyle bir sürü anlayışına doğru iş evrildi. Bu konuda müşterilerle olan ve ajansla olan ilişkide sizde bir gelişme olacak mı, yoksa yine bu sistemle devam mı?
Biz yani şimdilik görebildiğimiz gelecekte hibride devam diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Aslında müşterilerimiz de böyle düşünüyor. Çünkü bir yandan da gerçekten büyük bir enerji kaybı yaşıyormuşuz. Hiç fark, yani ezbere yaşıyormuşuz.
Tabii tabii.
Bu enerji kaybını aslında minimuma indirmek hepimiz açısından çok değerli. Yani şu anda öyle bir şey oluyor ki en yoğun günümüzde 10 tane toplantı yapabiliyorsunuz. Eskiden en yoğun gününüzde 3 toplantıyı fiziksel olarak daha fazlasını yapmanız mümkün değildi. Tabii ki bunun yorucu kısımları oluyor. Ama bunları dengelemeye çalışıyoruz zaten ki bence bu 2,5 senede artık öğrendik de dengelemeyi. 2 sene oldu. Dolayısıyla biz bundan sonra tekrar hani hiçbir neden yokken hep beraber hadi gelin ajansa her sabah demeyi düşünmüyoruz.
Evet.
Ama tabii ki ihtiyaç olduğunda bazı toplantılarda yüz yüze olunca çok daha verimli geçiyor. Bunu her zaman yapıyoruz ki gerek müşterilerimizle gerek kendi içimizde bunu da yapmaya devam ediyoruz.
E, Peki şöyle bir şey de dedin demin, bizim müşterilerimiz hani uzun soluklu.
Evet.
Bunun bir formülü var mı? Yani uzun soluklu müşteriyi tutabilme, en azından o ilişkileri sürdürebilmede böyle trik noktalar.
Trik bence samimi olmak. Gerçekten markayı ön plana almak. Yani bizim o yüzden uzun soluklu bence. Çünkü biz ekip olarak da son derece demin dediğim gibi odaklı çalışıyoruz. Ve gerçekten bizim önceliğimiz marka, markanın gelişimi ve markanın geleceği.
Ama herkes aynı şeyi söylüyor aşağı yukarı baktığında da işte mış mış olayı değil mi?
Herkes aynı şeyi... <laughs> Evet, yani herkes aynı şeyi söylüyor olabilir tabii ama biz bunu yapıyoruz. <laughs> Hani söylemenin ötesinde gerçekten markanın geleceğiyle ilgili. Yani bizim için marka önemlidir. İnsanlardan bağımsız. Her zaman ön planda olması gereken markanın sağlığıdır, iletişimidir. Bence bunu yaptığımız için yıllardır aynı müşteriler, yani 30 yıldır çalıştığımız müşteriler var. Bizden evvelki bu ajansın çalışanları da çalışmış.
Evet.
Önemli olan hani insanlar değişse bile o markanın çizgisi değişmiyor. O markayı ele alış biçimimiz ve kültürümüz değişmiyor.
Ama işte onu da sürdürebilmek önemli. Yani o kültürü, çünkü dediğin gibi o kadar çok değişiklikte işin değişmemesi de enteresan.
Evet sanırım. Evet, evet. İşin yapısı değişiyor. Tabii ki daha her an adapte oluyor günümüze.
Muhakkak o teknolojiyle de bağlantılı.
Evet, evet. Ama işi ele alış şekli bence bu ajans kültürü çok böyle herhalde hepimizin damarlarına kadar işlemiş ya da binanın duvarlarına <laughs> işlemiş diyeyim.
Duvarlarını işlemiş.
Yani müşteriyi ele alış biçimi, ona öncelik verme şeklimiz, markamızı ele almamız ve onun için çalışmamız. Her gün yani inanın her yeni marka, hatta hali hazırdaki markalarımızın her yeni briefinde aynı heyecan, aynı amatör duygu ve bence aynı o marka için en iyi ne yapmalıyız şu anda, en büyük ihtiyacı, en büyük problemine nasıl bir çözüm vermeliyiz diye çalıştığımızda bence bu uzun dönem ilişkide tabii karşılıklı güven ve bilgiyle biraz da şeffaflık ve bilgiyle biraz da devam ediyor.
Şeffaflık. İnsan kaynağı da tabii çok önemli.
Tabii ki. Zaten burada da işte enerjimizi ve kaynaklarımızı doğru kullanmaya çok önem veriyoruz. Ve hatta bu yüzden şunu söyleyebilirim. Marka ve birlikte çalışacağımız müşteriler konusunda bence biz seçici bir ajansız. Yani her konkura girmeyiz. Mutlaka değerlendiririz.
Hı hı.
Sonra deriz ki yani bu müşteriyle biz çok verimli çalışamayız. Bunu çok kısa zamanda fark edip yollarımızı ayırabiliyoruz. Yani bu konuda biz çok dikkatliyiz. Çünkü bizim için öncelik gerçekten şu an var olan müşterilerimiz ve yeni müşterilerimize de doğru enerji ve kaynakları ayırabilmek.
Yine dünkü Bahçeşehir oturumunda şeyi gördüm. Gençlerin yine bu sektöre bundan bir 15-20 yıl önceki gibi tekrar bir talepleri söz konusu. Bu konuya, yani gençlere karşı nasıl bir şey yapıyorsunuz? Yani işte staj açısından olabilir veya okullarla olan ilişkilerde.
Tabii.
Çünkü bizim sektörden birçok kişi belli okullarda işte derse gidiyor, konferansa gidiyor, bir şeyler yapıyor.
Evet.
Orada en azından reklamcılığı şey yapıyoruz. Yani Nasıl bir çalışma gerektiğini, bunun sadece istemekle değil birazcık yürekle, sevgiyle olacağından <laughs> bahsediyoruz.
Kan, ter, gözyaşı.
Gençlere bakış ajansın kültürü nasıl?
Şimdi şöyle, eskiden tabii ajansa haftanın 5 günü gelip saatlerce kalırken hayat daha farklıydı. Özellikle stajyerler ve yeni başlayanlar için. Şu anda örneğin bu yaz yeni bir staj programı yapıyoruz gençlere. Çünkü onları hani kendi başlarına bir ajanstalarmış gibi çalıştırabilmek için, onların bizim çalışma metodolojimizi anlamaları için bize sunumlar yapacaklar, bize anlatacaklar projeyi. Sanki bizim ajansta çalışan bir ekipmişçesine onlardan bizim o yarattığımız mock-up briefler diyeyim, o brieflere cevap vermelerini isteyeceğiz ki nasıl bir şeyle karşılaşacaklarını birazcık, yani biz müşteri olacağız <laughs> o toplantılarda, birazcık onu anlamaları için. Tabii ki bence ofislere gitmeme yeni başlayanlar açısından en büyük sıkıntıyı onlar için teşkil ediyor.
Evet, o havayı solumaları lazım.
Çünkü evet, kesinlikle, ama o yüzden de işte zaten bu hibrit, yani ofislere artık gitmemek söz konusu değil ama bu hibrit yapıyla onu da onlar anlayacaklar.
Hı hı.
Bir yandan da yeni gençler zaten bu konuda bizden çok daha farklı düşünüyorlar. Yani onlar çok daha açıklar zaten bu hibrit çalışmaya ve olması gerekenin bu olduğunu düşünüyorlar ve buna doğdular bir yandan da aslında.
Bu olduğunu. Evet.
Dolayısıyla evet, gençler yani bizim için çok değerli insan kaynağı, özellikle bizim sektör için çok önemli.
Evet.
Yani yaratıcı olmak isteyen ve gerçekten bence reklamcılığın en güzel yanı da biraz bu. Yani biz bütün ajans olarak da böyle düşünüyoruz. Gerçekten fayda yaratabilmek, topluma, bulunduğumuz ülkeye bir şey evet onu görebilmek.
Ve onun geri dönüşlerini almak
Bunu yapmak isteyen herkesin bence yani televizyonda kendi düşündüğü, yazdığı, sunduğu bir reklamı görmek isteyen herkes bence hala reklamcılıkla ilgili çok heyecan hissediyordur.
harika. Çok güzel bir finish oldu diyebilirim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. En azından şöyle bir sektörü koklamış olduk.
Evet.
Evet sevgili izleyiciler, bir reklam arkası ekstranın daha sonuna geldik. Bu hafta Ramazan da başlıyor. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.